Yeni Adana Stadyumu'nun ışıkları altında, futbolun o yazılmamış ama hep işleyen eski sevgili kuralı bir kez daha sahnedeydi. Fenerbahçe formasıyla ilk maçına kendisine Türkiye'nin kapılarını açan Samsunspor'a karşı çıkan Anthony Musaba, sadece bir transfer olmadığını, hücumun yeni mimarı olmaya aday olduğunu kanıtladı. İşte bir transfer hikayesinden öte, bir yıldızın doğuşu, bir fırsat transferinden takımın anahtarına. Musaba. Monaco'nun kayıp elması Türkiye'de parlıyor. Anthony Musaba'nın kariyeri bir dönem A S Monaco gibi bir devin radarına girecek kadar parlaktı. Ancak Avrupa'nın çeşitli liglerinde Metz, Sheffield Wednesday gibi kiralık olarak geçen yıllar onun potansiyelini bir türlü tam olarak yansıtamamasına neden olmuştu. Samsunspor'a gelişi birçok kişi için riskli bir hamle olarak görülse de Karadeniz ekibinde sergilediği hırçın ve üretken futbol Fenerbahçe Scout ekibinin dikkatinden kaçmadı. Samsunspor'da çıktığı yirmi iki maçta ürettiği skor katkısı onun aslında bir sistem oyuncusu değil, bir fark yaratan olduğunu gösteriyordu. Geniş kadroda kaybolur mu? Transfer gerçekleştiğinde eleştiri okları iki yöne ayrılmıştı. Bir grup Fenerbahçe'nin zaten kalabalık olan hücum hattında Musaba'nın bir alternatif olmaktan öteye gidemeyeceğini savundu. Tadic, Kerem Aktürkoğlu ve İrfan Can Kahveci gibi isimlerin olduğu bir rotasyonda yirmi beş yaşındaki Hollandalı'nın forma şansı bulması imkansız görülüyordu. Ancak Süper Kupa yarı finalindeki iki asistlik başlangıcı bu eleştirileri bir gecede dindirdi. Eski takımına karşı gösterdiği saygılı ama bir o kadar hırslı tutumu taraftarın gönlünü fethetti.